Yeni projem o adamın bir arkadaşına girip daha kötü musallat olmak. Bu adam iyi. Al şunu giy.
Tamam.
Git ve başla. Ah, beceriksiz şey.
Hadi namaz kılmaya gidelim.
Hayır. Ne namazı? Boş ver şimdi namazı. Gitmeyin. Vaktiniz boşa gidiyor.
Neyse gitmeyelim.
Gidelim ya hadi.
Boş ver namazı. Gitmeyin.
Gitmeyin.
Vaktiniz çok boşa gidiyor. Gidin biraz gezin. Tozun.
Ya da burada oturun.
Aynen.
Keyfinize bakın. Ne namazıymış?
Gidelim ya.
Hayır. Gitmeyin diyorum size.
Hayır. Hayır.
Gitmeyin.
Hayır.
Gel buraya. Bütün işlerim senin yüzünden bozuluyor. Beceriksiz şey.
Ne var?
Sen orada bekleyeceksin.
Sonra?
Ben bu adamı o mağaraya getireceğim. Ve ruhunu beynine sokacaksın.
Evet. Oldu bir.
Bıraksana şu telefonu. Şu mağaraya gitsene. Biraz araştırmacı ol canım. Hadi bakayım. <laughs>
Acaba içinde ne var?
Git. Git bakalım gel. <laughs>
Acaba bu mağarada ne var?
Gel bakalım hadi.
Hey.
Ne oldu bana?
Uyanmış.
O adam öldürme vaktin gelmedi mi sence? Hı?
Hangi adam?
Bizi görmüyor musun?
Siz kimsiniz?
Biz ne dediysek sen yaptın. Bizim bir suçumuz yok. O adamı öldüreceksin.
Evet, o adamı öldürme vaktin geldi.
Tamam.
Görelim seni.
Ne oldu bana? Her şey ne oldu? Bir tane adamı dövmüşler.
Ne yaptın?
Ben de oradan hemen kaçtım.
Neden kaçtın?
Eğer suçu benden bulursalar.
Olsun, hastaneye götürebilirdik.
Siz de kimsiniz?
Biz sizin kötülük tanrınızız.
Bismillah.
Duymuyoruz sizi.
Evet.
Bunlar bildiğin şeytan ya.
Kulaklarımızı kapatalım.
Hadi gel gidelim.
Elhamdülillah Rabbil alemin.
Onlar da neydi öyle?
Bize musallat oldu onlar.
Gel hadi koşalım.
Kardeş ne yaptın? Dünkü olaydan belli hiç uyuyamadım ben geceleyin.
Ben de aynen. Kendimizi bir hocaya mı göstersek?
Bence de gösterelim. Gördün mü yine geldiler.
Görmedim. Hadi hemen kaçalım.
Hadi.